Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bisikletin 3. bölümü çekiyoruz. Bugün size gezdiğimiz yerleri göstereceğiz. Hadi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım bu arada. Hemen başlayalım. Şu an burada çok bağırışma var. Ha, bağırıyorlar, bilmiyorum niye. Şöyle kamerayı düzeltmek için öyle bir yaptım arkadaşlar. Evet Kadir, gidelim. Hadi. Arkadaşlar biraz yakın çekeceğim, kusura bakmayın. Dönmüyor muyuz yoksa? Hadi gel. Evet gidelim. Arkadaşlar çok problem yarıştık. Ne?
Önünü göster.
Tamam. Oğlum konuşuyorum arkadaşlar. Devamı için 7 like. Sadece 7 like yeterli. Kadir yokuşa gitmeyek ya, gel. Çok kişi olur. Ben de Kadir'i çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle biraz yamuk çekiyorsam kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Kadir tek seni çekeceğim. 7 like gelirse arkadaşlar devamı gelecek. 550 abone olmuş. Hepinize teşekkür ederiz. Hadi inşallah hiç kamera kapanmadan çekelim. Evet Kadir, konuşsana sen de biraz.
Korkuyorum. <laughs> Evet.
Kapanır diye mi? Kapanmaz inşallah.
Arkadaşlar bu gerçekten yalan yok. Galiba bu 100. deneme. <laughs> Bu kameranın da Allah, şimdi bir şey diyeceğim. Günaha girmek de istemiyorum.
Ama yine de çekiyor ya.
Evet, çekiyor arkadaşlar.
Doğru tutunca oluyor. En hafif şeyde kapanıyor. Hadi gidelim.
Arkadaşlar hafif şey dediğimiz rüzgar, Yasin'in şiddetli parmakları. <laughs> Yani şiddetli dediğim kamera için. Çünkü kamera çok hassas.
Tamam. Kadir sen şimdi önden git, ben seni çekeyim ya full.
Tamam.
Evet biraz hızlanalım. Sesler gelebilir arkadaşlar, o yüzden kusura lütfen bakmayın. Yavaş. Ha köpek. Kadir önden gidiyor arkadaşlar, beni bıraktı. Kadir. Kadir. Arkadaşlar Kadir beni bıraktı gidiyor. Yana da voleybol sahası kuruyorlar. Boş. Kadir beni bıraktı gidiyor arkadaşlar. Beni bırakıp gitti. Oğlum bu nereye gidiyor? Kadir gel. Arkadaşlar basmış gidiyor. Size şimdi göstereceğim. Kadir nereye? Bak şurada, bak bak geliyor arkadaşlar, bir dakika.
Bir an durdum. Sen nereye gidiyorsun beni bırakıp? Arkadaşlar bir an korktum. Araba dibimden geçti, çarpacaktı. Tamam.
Arkadaşlar bisikletin freni bozulmuş da.
<laughs> Ha Kadir hemen havalara başlamıyor. Nereden gidiyoruz şimdi?
Gel.
Dönüyoruz mu yere?
Yok ya.
Gel gel dönek ya. Buradan gitmeyelim.
Ya dönmeyelim.
Tamam. Tamam o zaman gidelim.
Navigasyon açıldı.
Biraz da benle gel ki şey yapayım. Seni çekeyim. Hadi gidelim arkadaşlar şöyle. İnsanlar geçiyor, onları da çekmemek için ilk kendimi çekiyorum. Sonra boş alan olduğunda mesela şimdi Kadir'i çekiyorum.
Özel hayatın gizliliği arkadaşlar. Özel hayat çok önemli.
Evet. Bakın arkadaşlar burada ne var? Bakın tavuk tavuk. Tavuk. Bakın buradalar. İki tane. Bak koşuyorlar.
Arkadaşlar bu arada bu çekimde hiçbir canlıya zarar verilmemiştir.
<laughs> Ya Kadir. Hadi nereye gidiyoruz şimdi? Dümdüz gidelim.
Oo, orası ya bir bak sağda.
Aa bakın orası arkadaşlar. Tabi gözükse, ay gözüküyorsa işte gördünüz. Şimdi gel dümdüz gidelim ya. Sen öne geç.
Arkadaşlar bugün cuma ve camiye gidiyoruz. <laughs> Evet camiye gidelim.
Tamam araba geliyor, ayrıl ayrıl. Hemen ayrılıyoruz. Tehlike bitti. Arkamıza bakıyoruz. Kedi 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 koşuyor. Hayvanlar çekiyoruz ha bu videoda da.
Arkadaşlar size bir anımı anlatmak istiyorum. Bir gün bir kedi vardı. Geceydi. Kedi şimdi kamyonla çöp arasında bir yerdeydi. Ben kedi bir önüme atladı. Kediyi yanlışlıkla ezdim <laughs> arkadaşlar ama kedi çok esnek bir hayvan olduğu için kurtulup kaçtı.
Sağa dön sağa.
Evet.
Ya da dümdüz gidelim gel ya. Gel gel. Arkadan araba gidiyor kenardan.
Arkadaşlar bu arada benim suçum yok o kedi ezme olayında. Çok karanlık.
Araba geliyor tamam.
Kedi de siyahtı arkadaşlar.
Araba geliyor tamam. Sakin. Bir sürü araba. Gel Kadir. Gel. Şuradan gidelim hemen. Abu burada da çok kişi var ha. Dönsek mi Kadir, dur dur. Arkadaşlar sesler gelebilir. Kadir gel. Dönelim buradan. Çok kalabalık arkadaşlar, dönün. Bir sürü kişi var. Bisiklet süren de Kadir'i çekeyim.
Arkadaşlar evin yolunu unuttuk. <laughs>
Yok yok gel şuradan gidelim. Arkadaşlar keşke buraya girmeseydik. Çok
Aa ben burada tekerleği patlatmıştım.
çok kişi var evet.
Şuradan geçerken cam girdi.
<laughs> Oğlum ne yapıyorum? Ben de indim de yani. Aa kedi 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 kedi. Şurada da kedi var. Araba geliyor. Şimdi ben buradan ineyim be.
Yasin.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Kaç. Bir şey oldu mu? He?
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Boş ver ya arkadaşlar, çok iyi gidiyor inşallah kaza bile olmaz.
Bu kadar yüksek kaldırım mı yapılır? <laughs> Biraz düşük.
Kedi. Evet kaldırım şu.
Kedi de arkadaşlar isyan ediyor işte, anlayın bizim durumu.
Şimdi buradan eve gidelim ya. Evde de bir ton bir şey çekeriz. Videoyu da orada kapatırız değil mi?
Evet.
Güzel oluyor.
Lan ayaklarım aç.
Kadir önüne bak. Arkadaşlar araba geliyor, bu arkasına bakıyor.
Ay bak tekerlek patladı.
Yine düşeceğim. Seni arkadan çekiyorum.
Patladı mı? Yasin güm diye ses geldi. Bak yavaşça gidiyor. Bir şey mi oldu?
Yemin et.
Evet.
Arkadaşlar. Kadir hayır sakın.
Ay! Patladı.
Patlattı deme.
Yok bu iyi.
Bak bak.
Bu? İyi iyi tamam.
Tamam.
<laughs>
Hadi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Gel hemen gel.
Geliyorum.
Buradan ne? Aa!
<laughs> Abi şuradan gidelim, minibüs geliyor.
Ya ben bu videoda
Hemen sen sağa gel, sağa gel.
bana ne demek istiyorsun Yasin?
Sağa gel dedim ya, araba geliyordu.
Sağ dedim, bana ne diyorsun ha?
Arkadaşlar arkaya da bakacağım birazdan. Tamam gelen yok. Bisikletçiler var. Kadir hemen gidelim.
Aa kedi.
Ya tamam durma gel hadi.
Her yerdeki daha kediler.
Ha, Kadir. Şurada bir dur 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 dur. Mola. Dur. Sakin ol.
Evin ortasında niye şey var lan?
Ya oğlum evine çekiyorsun. Kolon mu?
Ha?
Ne bileyim.
Ortasına dikmişler.
Hadi gidelim. Araba var. Arabalar bitirdi ya videoyu.
Yasin koskocaman araba yok mu?
<laughs> Hadi gidelim. Binaya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Binada da bir ton iş çekeriz. Video biter. Aramızdan biri geçti. Sanki başka yol yok arkadaşlar.
Ne yapıyor oğlum?
Gördün mü?
Ne yapıyor?
Boş ver.
Allah kabul
Arkadaşlar yani. Hadi o ne ya?
Ne diyor oğlum bu?
Ha, karşı işte.
Ne diyor oğlum?
Bir şey
Dur dur şurada dur.
geç direkt. Kavga istiyor. Arkadaşlar dalalım mı? <laughs> Şaka yaptım.
7 like üstü gelirse dalıyoruz.
Yok yok ne dalması.
Ama havuz var.
<laughs> Şimdi <laughs> arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Hiçbir şey olmazsa mükemmel bir şekilde kapatacağız. Arabada yok. Hadi sen hemen Tomiş'i al.
Hemen alayım arkadaşlar. Ay.
Hemen al.
Ne olur bu kazasız belasız bitsin şu video.
Evet. Lütfen.
Hadi hemen alayım.
Lütfen hemen al Tomiş'i.
Ne yapıyorsunuz?
Sessiz olun.
Sessiz ol. Eve geldik. Kadir sen hemen Tomiş'i al. Arkadaşlar sesler gelebilir. Onu diyeyim, apartmandayız zaten. İçeri park ediyorum. Gel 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 gel. Arkadaşlar çocuk sesi gelebilir. Gel, bekle bekle. Kadir gel çekelim. Sesler gelebilir arkadaşlar. Gel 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 hemen. Seni çekeyim, evet.
Ah, koca oğlum bizi özledin mi? İnşallah özlemişsindir. Evet.
Özlemiş mi?
<laughs> Herhalde.
Tamam, videoyu da burada kapatalım. Gel Kadir.
Şöyle üçlü.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.